Devletin sözü bu kadar mı? Kim bu devlete güvenecek?
Devleti ben temsil ediyorum. Şu an sökme talimatı aldım, yapıyorum.
O vali temsil etmiyor muydu?
Gidin Vali Bey'e söyleyin. Buyurun Vali Bey'e söyleyin.
Söyle, kameralara söyle, vali temsil etmiyor ben ediyorum de.
Arkadaşlar.
Söyle lütfen şu kameralara söyle.
İleri gidin. Lütfen.
Söyle kim bu devleti temsil ediyor?
Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun.
Ya böyle bir şey olur mu? Biz dedi ki sökülecekse biz sökeceğiz.
Hanımefendi lütfen ayrılın.
İçinde kişisel eşyaları var. İnsanların belki de çantaları, cüzdanları var.
Hadi abi. Hadi şöyle bir müsaade edin. Şu tarafa geçin.
Eşyalarını almaya müsaade ediyoruz
Geçin şu tarafa. Şöyle buyurun.
Etmediniz, bırakmadınız.
Şöyle lütfen.
Gelsin eşyalarını alsınlar, buradaları çıkartalım.
Lütfen. Lütfen zorluk çıkartmayın lütfen. Şu tarafa geçin lütfen.
Ben buraya kamyon getirttim. Eşyaları çıkartacaktım. Kendim sökecektim. Senin devletin gelip söz verdi sökmeyeceğiz diye.
Burası benim devletimse çıkın hanımefendi.
Tamam mı?
Çıkın topraklarımdan.
Eğer böyle konuşuyorsan. Ne toprağı?
Burası benim devletimse çıkın o zaman.
Babanın toprağı değil. Sen babanın toprağı değil.
O zaman devlet ayrımcılığı yapmayın.
Sen çık işi Babanın toprağı değil.
Burası benim devletimse, burası benim devletimse topraklarımdan çıkın.
Sen böyle konuşuyorsun işte.
Devletin de. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakin, sakin, kim kalk, kalk, kalk.
Sakin, sakin. Sakin.
Arkadaşlar bir şey yok. Buyurun ayrılın.
Konuştuk burada. Eşyalarımızı alacağız.
Hanımefendi, hanımefendi hanımefendi.
Gıdalarımızı alacağız. Çadırımızı kendimiz sökeceğiz.
Burada niye duruyorsunuz?
Buraya sen gördün mü?
Bir saniye başkanım.
Evet ben konuşuyorum.
Şey,
Kamyon getireceğim. Kamyon getireceğim.
Abi şöyle karşıdan alabilir miyiz karşıya?
Evet, çadırları yıkın, devam edin.
Durun.
Durmuyorum.
Sen
Devam et. Devam, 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 devam.
kalancı mısın?
Çadırlar yıkın. Dört kim burada kaldı?
Ben devletin subayıyım.
Kalancı mısın?
Ben kalancı değilim.
Ha olmaz.
Bu benim devletimse, bu benim toprağımsa lütfen buyurun ayrılın.
Ha, o zaman duracaksın. Şurada çocuklar için gelmişlik var. Benim de devletim.
Ya sen kimin nereden Senin devletin diye hitap ettiğiniz için öyle diyor.
IŞİD'in adamısın. Sen IŞİD'in adamısın, IŞİD'in.
Lütfen buyurun.
Bu devlet IŞİD'e çalışıyor.
Bakın.
Sen biraz önce de devleti ben temsil ediyorum.
Arkadaşım ayrılın. Bana senin devletin demeyin o zaman. Buyurun.
Ben sahiplendim.
Hanımefendi.
Ben sahiplendim.
Hanımefendi ben sahipleniyorum.
Ben ciddiye aldım. Ben muhatap aldım.
Sahipleniyorum. Yapmayın. İkaz ediyorum.
Konuştum ama sen muhatap almadın.
Eğer bir koordine işbirliği yapmak istiyorsanız
Tamam.
Hadi hadi hadi. Devam et. Devam et seri bir şekilde devam et. Abicim sen şöyle alalım abi. Sen şöyle abi.
Basına hiçbir yer aramasın.
Tamam abicim şöyle alalım. Ver şu benimkini.